İstanbul Esenyurt ilçesinde kıskançlık krizine giren itfaiye eri çocuğunun gözleri önünde eşini boğarak öldürdü. Olay yerine gelen polis ekipleri şahsı gözaltına aldı.
Saat 1-1.30 gibi her zamanki gibi hayvanlara mama ve su vermeye çıktım. Hiçbir şey yoktu. Çim motoru çalışıyordu. Kimse yoktu dışarıda. Bir tek çim motoru vardı. Tam geldim çöpün oraya. Birden ay diye bir ses koptu. Döndüm baktım. Birinci giriş katın üstünden cam açık, ses oradan geldi. Acaba dedim kadının çocuğu düştü de kadın temizlik yapıyordu da çocuğunu düştüğünü gördü de bu sesi mi çıkardı diye bir baktım. Bir 5 dakika durdum baktım yalnız. Baktım ki hiçbir şey yok, herhangi bir gürültü yok. Sadece ay sesi. Onun dışında bir şey görmedim, yukarıya çıktım. Sonra ben yukarıya çıkmışım, adam dışarıya çıkıp polis çağırın demiş. Yardım edin, polisi çağırın, karımı öldürdüm demiş. Bu kadar yani. Benim gördüğüm, bildiğim, duyduğum ses bu. Şimdi onları tanımadığım için çok tartışmalarını görmedim. Yalnız bir ay olmadan akşam saatleri mama suya çıktım tekrar hayvanlar için. Adam camı açmıştı, sanırım alkollüydü ve adam küfür ediyordu. Beni katil edeceksiniz, benim gibi bir adamın bir gün elini kana bulayacaksınız diyordu. Benim yanımda o sırada da hayvanları beslediğimiz bir arkadaş daha vardı, o da duydu. Ekip arabasına bindirilirken sanırım 2,5-3 yaşında sarışın bir çocuğu adamın elini kelepçelediler. O çocuğu da onun yanına bırakıp alıp götürdüler onlara.